Hepinize selamlar dostlar. Muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün LoL'de tekrardan Leona oynuyorum. Biliyorsunuz bir önceki videolarımda <clears throat> Leona videosu atmıştım. Şimdi güzel bir Samira ile komp kuracağımız için tekrardan Leona aldım arkadaşlar. Yanımda Samira var. Ayıp Sylas, Lee Sin, Lucian var arkadaşlar. Bizde karşıda ise Karma ve Zeri ikilisi olacak. Bakalım nasıl bir eşleşme geçecek. Oldukça hareketli ve hızlı şampiyon olan Zeri Karma ile beraber uçacak resmen. Bakalım durdurabildiğim kadar durdurmaya çalışacağım onu. LeBlanc var arkadaşlar. Rumble var. Rumble Orman genelde çok fazla seçilmeyen bir şey. Bakalım nasıl bir etki yapacak maçta. Ve bir de Irelia var arkadaşlar. Arkadaşlar güncel ligim şu anda 6-1. Rakiplerim ise genellikle plat 3, 4, 4 o şekilde arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç olacak. Umarım güzel, heyecanlı ve zevkin doruklarda olduğu bir maç olur. Haydi bakalım maç ekranında görüşmek üzere. Tarafta bir tık avantajlı oluyorum ben. Bakalım nasıl olacak. Zeri ve Karma ikilisine karşı çalıştık. Arkadaşlar ilk seviyelerde ben güçsüz kalıyorum. Biliyorsunuz Leon'u sadece stun atabiliyor Q'su ama Karma otomatik üstün oluyor. O yüzden şöyle bir 2 level 3 level olursak bizim için daha iyi olur gibi mi? Güzel. Güzel bir şekilde sıçramızı attık. Evet dostlar. Karşı tarafın hemen bir flash'ını aldık. Şöyle basalım Karma F yok diyerek. Harika. 10 numara oynadık dostlar. Ben çok kötü bir flash attım ama hiç sorun değil. Hex sıçram var çünkü. Mükemmel bir şekilde skorumuzu aldık. Hemen lane ittirmemiz gerekiyor. Hemen şöyle yardım edeceğim. Gerizekalı mıdır nedir?
Anlamadım, garip. Bu kadar. Aldın mı cevabını çocuk adam? Arkadaşlar büyü direnci çizmenin <laughs> faydalarını görmüş oldunuz az önce.
Ay. <laughs> Bu kadar. Çok kötü sattım ya.
Helal. Arkadaşlar oyunumuzu da bitirmiş olduk. Güzel bir maçtı. Sardı. İyisiyle kötüsüyle pek çok hatasıyla bitirdik, kazandık oyunumuzu. Çok hatalarım oldu. Özellikle son fight'ta çok büyük bir şekilde sattım. Onun farkındayım. Ama yine de zafer bizden yana oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz dostlar. Şöyle hasarım 7800. En çok hasarı Sylas vurmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.